İnsülin direncinin neyi var, neyi yok sizlerle paylaşacağım detaylar. İnsülin direnci ile ilgili sorun yaşayan bir insana verebileceğimiz en doğru mesaj nedir arkadaşlar? Bir karbonhidratı yeterince liflerseniz insülin direncinin e, en önemli bence parçası insülin direncinde bilinmesi gereken çok önemli bir üçüncü aşama da vardır ki o da insanların aslında hareket ederken, hareket ederken kan şekerlerinin düşüşleri İnsülin direnci ile ilgili çok sayıda videolar izlediniz. Bu videoda işin bambaşka bir tarafından bahsetmek istiyorum ki insülin direnci ile ilgili çaba gösteren, emek veren ama bir türlü sonuç alamayanlara çözüm olabilecek bir bilgi paylaşmak istiyorum. Konu gerçekten hayatın akışında nehrin tersine yüzmeye çabalamanın bir yansıması olduğunu göreceksiniz. Böyle çabayı gösterir gösterir ama yorulursunuz, sonrasından da başladığınız yere dönersiniz. İşte insülin direncinin neyi var neyi yok sizlerle paylaşacağım detaylar. Nedir bunlar? Bir kere insülin direncinin bir tanımıyla başlamak istiyorum. İnsülin direncinin temel tanımı kanda insülinin yüksekliğini ifade ediyor. Yani olması gereken beş birimi bakarsınız yirmi beş birim çıkar. Olması gereken beş katına çıkmış bir insülinden. Peki neden bu kadar insülin dozu yüksek çıkmıştır? Bu kadar insülini pankreas niçin üretmek zorunda kalmıştır sorusunun yanıtını araladığınızda karşılaşabileceğiniz birçok aslında neden bulabilirsiniz. Bizi ilgilendiren tarafı olayın beslenmeyle olan kısmı. Tabii ki patolojik sebepler olabilir. Tabii ki pankreasın daha fazla insülin üretmesine sebebiyet veren birçok faktör olabilir. Ama bizi ilgilendiren tarafı insülinin hücre düzeyinde karşılaştığı direncin ne anlama geldiğini anlatmak. İnsülinin buradaki karşılaştığı direnç bir kere hücre yüzeyindeki reseptöre duyarsızlıktan kaynaklanmaktadır. Hücresel bir reseptör vardır ve bu reseptöre duyarsız bir durum vardır. Bu reseptörün duyarsızlığıyla ilgili videoları yemeği bırak beslenmeye bak videosunda görebilirsiniz ki insülinin hücre düzeyinde nasıl çalışıyor ve ne yapıyor? Hücredeki o yağ yapılarının oksitlenmiş olmasının bir yansıması olduğunu hepiniz gayet kolaylıkla anlayabileceksiniz. Yani hücre aslında hücre yüzeyinde bir yağ asitleri vardır ve bu yağ asidi sürekli oksitlenmektedir ve bu oksitlenmeye bağlı hücrelerin aslında hem ömrünü belirleyen hem de verimliliğini belirleyen ana faktörlerden birisi bizim bu yağ metabolizması, yediğimiz, içtiğimiz yağlardan gelen bir konudur bu.
Dolayısıyla hep şu örneği veririm, vereceğim ve vermeye devam edeceğim. Hiç kimse B M W gibi bir fabrikada Tofaş'ın malzemeleriyle B M W kalitesinde bir araç üretemeyeceği gerçeğini hatırlatırım. Bizler de bir hücre inşa ediyoruz ve her gün yüz milyar yeni hücre inşa ediyoruz. yüz milyar yeni hücre inşa eden bir beden fizyolojisinde sizlerin sahip olduğu bu hücrelerin hangi malzemeyle üretilmesini istiyorsunuz sorusunun yanıtı budur işte. Siz bir B M W mi yapmak istiyorsunuz, bir Tofaş mı yapmak istiyorsunuz? Hiç kimse burada kalkıp da düşük kaliteli bir e, hücre ya da fonksiyonel anlamda arızalı bir hücreyi üretmek istemeyeceğini bangıra bangıra söyleyecektir. Biliyorum, duyuyorum. Ancak kararlarımız verileceği ana geldiğinizde sofranıza kastediyorum. Sofranıza gelip ne tercih edeceksiniz sorusu gerçekten bu sorunun yanıtının tersi olur. Yani ne yaparsınız? Ee, hücre kalitesini son derece riske sokabilecek gıda tercihleriyle canlı ve fonksiyonel, çalışkan, aktif hücreler üretebileceğinizi zannedersiniz. Hayır, yapamazsınız. Doğru bir besinin onaramayacağı bir hücre yok derim. Ancak o doğru besinin tanımlaması ile ilgili ciddi anlamda data eksikliğimiz var, bilgi eksikliğimiz var ve burada takılıp kalıyoruz. İşte bir insülin direnci dediğimiz zaman bir hücrenin üretiminden ve öyle böyle değil, her gün neredeyse belki elli milyar, belki yüz milyar değişen zaman dilimlerinde hücre üretiyoruz ve sürekli yenilenen bir bedenimiz var. Bu yenilenen bedenin bir havuz gibi hayal edilmesini istemiştim ve bu hayalim diyordu ki arkadaşlar bu bedeni sürekli ama doğru suyla doldurursanız bir süre sonra burada kirli su artık etkisini yitirecektir. Gıda beden fizyolojisine doğru bir şekilde akmayı başarırsa insülin direnciyle ilgili süreçleri de avucunuzun içinde gayet kolaylıkla yönetebilir olduğunuzu göreceksiniz diyorum. İnsülin direncinin sofrayla olan ilişkisinden bahsedeceğim. Tabii ki kimyasallarla olan ilişkileri de var. Ağır metal toksitesiyle olan ilişkisi de var. Aynı zamanda hücre düzeyinde oluşmuş e, enzim sistemlerinin oluşturduğu yüksek sayıda serbest radikallerin de e, etkisi var. Ama yine de majör olan aslında yüzde seksen ana neden nedir diye soracak olursanız sofradaki sizin tercihlerinizdir. Evet, insülin direncinin tanımı yüksek bir insülin, sebebi hücre düzeyinde oksitlenmiş yağ asitleri, oksitlenmiş yağ asitlerinin kaynağı sofranız, sofrada tercih ettiğiniz rafine edilmiş yağlar, Tercih ettiğiniz pişirme yöntemlerindeki oksitlenmiş, özellikle pilav pişirirken Avrupa şehrisini kaynatmanız, yumurta pişirirken yumurtanın sarısını sertleştirmiş olmanız veyahut da zeytinyağlı güzel yemekleri pişirirken de soğanı karamelize etmiş olmanızın bir sonucudur diyoruz. Ve bütün bunlara çözüm olarak da hep şunu söylüyoruz. Kıymetli yağları diyoruz. Kıymetli yağları okside etmeyin. Bu bir tereyağı ise, bu bir kuyruk yağı ise tabii ki ısıl işlemlerden çok ciddi bir zarar görmez. Orada bir fenolik bileşik beklentimiz yoktur. Orada bir hücre zarına yerleşecek yağ asidi varlığını çok görmeyiz. Ama bir zeytinyağıdır veyahut da diğer bitkisel yağlardır, susamın yağıdır veya keten tohumunun yağıdır ya da fındığın yağıdır ya da bademin yağıdır. Bütün bunlar aslında sizin hücresel fonksiyonlarınızın yetki ve e, esas işlerini, icrasını gerçekleştirirler. Dolayısıyla olaya bu gözle bakmanızı istiyorum. Bu gözle baktığınız zaman bir bademi sadece lezzetli bir kuru yemiş gözüyle bakmazsınız. Bir gıda, bir öğün, bir besin ve bedeninizi onaracak bir yağ asidi gibi bakacaksınız. Olaya sadece bir fındık gözüyle bakmayacaksınız. Çekirdek çitlerken kavrulmuş olması evet sizin yağ asitlerinin yetkilendirilme durumunda olacaktır. Özellikle de akşam saatlerinde yemekten sonra çitlediğiniz bir çekirdek, bir anabolizan faz dediğimiz yeni hücre, yani sizin yeni yapacağınız yüz milyar hücreden bir tanesinde yetkilendirilecek bir yağ olabilecek riski taşırsınız. Çünkü akşam o yağ asidinin gidip başka yerde konaklama pek şansı, olasılığı yok. Büyük bir olasılıkla anabolizan fazla yeni hücrelerin üretiminde kullanılacak ve bu riski kabul ediyor olacaksınız. Yaptığınız şey sadece keyif ve neşe ve muhabbet için. Bu keyif, neşe ve muhabbete her zaman ihtiyacınız var ve kesinlikle oradan vazgeçin demeyeceğim. Ama bunu yaparken neden bir hücreyi onarabilecek nitelikte beden sarayına layık bir gıdayı bulmak varken, onu bu e, sofranıza yerleştirmek varken yanlış, kavrulmuş, yanmış, okside olmuş ve deforme bir besinle siz sabaha uyandığınızda canlı bir beden nasıl inşa edebileceğinizi hayal edebiliyorsunuz. Bunu varın siz düşünün lütfen. Buradaki akıl tutulmasından hepimiz vazgeçmeli ve hastalıkların besinlerle olan ilişkisi konusundaki kesin ve net bir şekildeki zihinsel algınızı kabul edin ve bu bilgiyi bedeninizde hissederek, kabul ederek, inanarak sofralarınızı yeniden değer verin. O sofradaki hazza çok ama çok değer verdiğim, hep vurgularım canlı besini Mutlak olarak lezzet ve haza hitap edecek şekilde, göze hitap edecek şekilde hazırlamak gerektiğini söylerim. Püre gibi tatsız, tuzsuz bir besin ile o insülin direnci sürecini asla yönetemezsiniz. Çünkü nehrin tersine gidersiniz. Nehrin tersine gidenin de enerjisi mutlaka bir noktada tıkanır ve zavallı tekrar eski geldiği yere gider. O zaman biz insülin direnciyle ilgili sorun yaşayan bir insana verebileceğimiz en doğru mesaj nedir arkadaşlar? O bir kere sofrasında hücre zarının güvenliğine hizmet eden her bir yağ asidini ciddiye alacak ve bunları önemseyecek. Şimdiye kadar anlattıklarımdan bir şey anlamadım veya da halen ne diyor diyen arkadaşlara özetliyorum. İnsülin direnci dediğiniz kişi önce yediklerinin biyolojik olarak hücrelere uyumluluğuyla odaklanmalı. Yani karamelize olmuş bir soğanın oluşturduğu zeytinyağlı yemekle insülin direncini yenemezsiniz. Bu konuyu yağ üzerine odakladım. Şimdi diyecekler ki arkadaşlar bana, insülin direnci dediğin şey bir karbonhidrat metabolizması sorunu değil midir? İşin özünde sanki bir karbonhidrat metabolizması sorunu gibi öğretilir ve öyle anlatılır. Oysa insülinin yanıtının alınamadığı o bahsettiğimiz hücre zarında problem yağ asidinden kaynaklandığını apaçık videoda anlatmış olduğum için konuyu oraya havale ediyorum. Yemeği bırak, beslenmeye bak videosunu orada resimlerle, görsellerle tek tek böyle detaylı bir şekilde dokunuş yapmaya çalıştım. Dolayısıyla bu konuyu oraya veriyorum. İnsülin direncini yenmek için gelelim konunun bildiğiniz tarafıyla yönetmek kısmına. Bildiğiniz tarafı şu. Yani hocam ben karbonhidrat yiyorum, işte canım çok çekiyor, makarna yiyorum, pirinç yiyorum, bulgur yiyorum, börek yiyorum. Bunlara rağmen insülin direncini nasıl yönetebilirim diye soranlara bu ikinci bölüm oraya hizmet edecek. Evet, İnsan nehrin akışın tersiyle süreçleri daima tıkar arkadaşlar. O zaman ben kalkıp da sürekli makarnaya alışmış, böreğe alışmış, tatlıya alışmış birine insülin direncini yenmek mi istiyorsun? Evet. O zaman makarna yemeyeceksin, börek de yemeyeceksin, pilav da yemeyeceksin. Bu şekilde insülin direncini yeneceksin. Ben bunu neye benzetiyorum biliyor musunuz? <laughs> Bir gün bir Milli Eğitim Bakanımız demişti ki, Eğer şu okulları kapatsaydık, şu Milli Eğitim Bakanlığı'nı yönetmek ne kadar kolay olurdu der gibi bir şey bu. Siz Milli Eğitim Bakanlığı'nın aynı okulları kapattığı gibi bir çözüm üretmişsiniz kişiye. Onu yeme, bunu yeme, şunu yeme, hayatı iyice fanusa al. Bundan sonra artık insülin zaten insülin yapacak bir şey kalmadı ki. <laughs> Bundan sonra zaten insüline ihtiyaç yok. İnsüline ihtiyaç olmadığı için de e zaten artık direnç de söz konusu değil. Problem hücre zarındaki güvenlik zafiyeti olduğu yerde duruyor. Yeni gelen yağ asitleri aynı, okside. Yeni hücrelerin kalitesi aynı, deforme. Siz bu kişiye insülin direncini nasıl yenecek diye çözüm önermişsiniz ve bu çözümle maşallah çok da başarılı olacaksınız. Olursunuz. Vallahi da olursunuz. Kesinlikle de burada insülin direnci ikinci ayki tahlilde muhteşem bir şekilde otuzlardan beşleri görürsünüz. Bunun adı bir tedavi değil. Siz bir tedavi yapmıyorsunuz. Bunun tedavi bir hücre onarımı değil. Bunun adı bir insülini gerçek anlamda devre dışı bırakmışsınız. Yani adeta ona iş vermemişsiniz. İş vermediğiniz için de öyle artık insülin direnç kavramı bitmiştir. Hayır arkadaşlar. Bu bir metodoloji olamaz. İnsanların gerçekleri bu böreği de yiyecek. Gerçekleri bu pilavı da yiyecek. Gerçekleri bu ürünlerin her birine olan duygusal bağı var bir kere. Bunlarla serotonin üreten bir insan. Ve sen bu serotonin anının tümünü elinden almışsın. Psikolojik olarak depresif bir pozisyona getirmişsin ve bunun adına tedavi diyeceksin. Ben böyle bir tedaviyi alkışlamıyorum ve kabul etmiyorum. Böyle bir tedavi yöntemiyle de gelecek tedavinin sonuçlarını çok iyi görüyorum. Bu insanların çoğu zaten sonradan dolaşıyor, dolaşıyor, dolaşıyor. Gelip soruyor bize, geliyor bize danışıyor. Hocam ne yapacağız şimdi? <laughs> Bunu da yaptım, şunu da yaptım, onu da yaptım ama olmadı hoca diye derler. Evet, olmaz çünkü. Sen fıtratına aykırı bir davranış, yaratılışına aykırı bir yerde. Ne yapmalı peki? Arkadaşlar, börek kişinin beden sarına layık bir şekilde yapılmalı. Glisemik indeksi düşürülmüş olmalı. Problem börek değil. Problem böreğin yapılırken kullanıldığı un. Ne? Glisemik indeksi en üst düzeyde rafine edilmiş bir un kullanılıyor. Ne? Bir de genetik yapısı değiştirilmiş G D O'lu bir un kullanılıyor. Bütün bunlarla beraber kişi unun dengesini kurmuyor. Ne? bir bölü üç oranı yok orada. Yani kullanılan un miktarı kadar iki birim, yani onun iki katı kadar dengeleyicilerle oluşturulmuş bir börek herkesin tercihi de olur, inanılmaz lezzetli de olur ve muhteşem bir dengeleyici olur. Kimsenin insülinine dokunmaz. Girerken ben buna şey diyorum. Hani bir saraya girerken böyle hongur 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 böyle bağıra çağıra böyle giren, e, hara gire e, bir hücre sarayını hayal edin. Bir damar sistemi. İşte glisemik indeksi dengelenememiş her bir karbonhidrat beden sarayına böyle hızlıca yayılan ve her tarafı, bütün kapıları, bütün hücreleri zorlayan bir karbonhidrat yıkılım yayılımına sebebiyet veriyor. O karbonhidratların oluşturduğu e, saldırı hücre içerisinde inanılmaz bir kaosa dönüşüyor. Damar sistemlerinde bunların hücre alımları ciddi bir soruna dönüşüyor. Oysa biraz zaman tanımak gerekiyor. Yani o karbonhidratın kana geçişini yavaşlatman gerekiyor. Karbonhidratın kana geçişini yavaşlattınız arkadaşlar. Bunu neyle başaracaksınız? Liflemekle. Yani bir karbonhidratı yeterince liflerseniz kana geçişi yavaşlamaya başlar. Kana geçişi yavaşlarsa, kana geçişi yavaşlarsa kanın hücre düzeyinde onu hücrelerin içine taşıma süreci kolaylıkla yönetilebilir olur. Çünkü son derece yavaş bir geçiş başlar. Bunun için karbonhidratın liflenmiş olması lazım. Karbonhidratın yağlanmış olması lazım. Bazıları bana kızabilir, kızmaya, yani anlayabilir, anlayamaz, bilemem. Kimsenin ne düşündüğünden ziyade ben fizyolojinin gerçek bildiğim akışını paylaşıyorum. Daha iyisini bilenlere lütfen kendileri o bulundukları e, şart ve koşulları zorlayarak kendileri iyilerini yapsın ve bu bilginin daha doğrusu olduğunu, daha doğrusunun var olduğuna inanıyorlarsa buyursunlar, beraber yayınlar yapalım. Buna da açığım. Ama böyle e, yorumlar kısmına e, önünde D R ünvanlı arkadaşlarımın e, zaman zaman incitici tondaki yorumları e, asla e, benim e, yani ta, bir yorum şey yapamıyorum. Yani bu konuda e, ya diyorum ki e, keşke oturup beraber konuşsak. Orada yazmak değil de ya da iletişim bilgilerim YouTube kanalımın ucun başında var. Direkt bana ulaşsa, hocam böyle söylediniz ama söylediğiniz bu bilginin şu tarafı da var, bu eksik, burası anlaşılmıyor dense. Ama yorumlar kısmında öyle bir yorum yapılıyor ki yani buradaki o emeği görmüyor, buradaki o koca büyük e, Bilgi akışındaki isteğimizi, arzumuzu, e, hayalimizi görmüyor. Böyle elinden gelse bir kaşık suda boğacak tarzı yorumlar. Hayır hayır, bu sayfa böyle yorumları asla hak etmiyor. Teşekkür edemiyorsanız bari lütfen e, sessiz kalmayı başarın. Çünkü biz burada bir mektep olabilme sevdasındayız. Bu mektep olma sevdamızı kimselerin kalkıp da heyecanımızı, buradaki motivasyonumuzu bozmaya hakkı yoktur, olamaz da. Bu yüzden burayı da hatırlatmak isterim. Lütfen yorum kısmına eğer ki anlaşılmayan bir kısım varsa iletişim bilgilerimizden bize ulaşınız. Beraber programlar yapmaya açığız diyorum. Kıymetli arkadaşlarım, sevgili dostlarım, glisemik indeksi düşürmek dedim. Böreğin glisemik indeksini düşüreceğim. Bunun için bir bölü üç kuralını kullanacağım. Ekmeğin glisemik indeksini düşüreceğim. Bunu nasıl yapacağım? Bir kere G D O'lu olmayan ekmekler tercih edeceğim. Ve bu ekmekleri yerken de mutlaka onun yanına bol miktarda ya yağlarım, ya salatalarım ya da sirke. Bunlardan birini kullanırım. Bunların her biri benim için muhteşem birer e, destekleyici olacaktır. İnsülin direncinin e, en önemli bence parçası buralar arkadaşlar. Yani dengelemek. Bunu başarmak. Dengelerken de sadece dengelemek de bitmiyor. Yani kalkıp da G D O'lu bir ekmeği dengeleseniz de yine işe yaramıyor. Yani burada yine çözüm üretemezsiniz. Yine tıkanır kalırsınız kıymetli arkadaşlar. Bu nedenle bu e, gıdaların böyle son derece güçlü bir şekilde dengeleme metotları, pirincin dengelenmesini, bir dolmanın dengelenmesiyle ilgili detayları daha önce paylaşmıştım. Kural yine aynı, bir bölü üç oranı demiştim. Pilavları bir bölü üç oranında pişirin. Kıymetli hocam, bu nasıl pişirilecek? Bir birim pirinç koydunuz, iki birim sebze. Pirinç pilavına yakışan sebzeye siz karar veriniz diyorum. İsterseniz mantar, isterseniz bezelye, isterseniz havuç, isterseniz patlıcan, isterseniz e, nohut, isterseniz e, kereviz de olabilir mi bilemiyorum, denemek lazım ama e, bir sebzeyle dengeleyin arkadaşlar. Bu sebzelerin dengelenmiş olması pirinç pilavındaki lezzeti hem artırır hem de en son bolca tereyağlı hale getirdiğiniz zaman o da glisemik indeksin düşüşüne bir nebze katkı sunuyor. Sonra bunun yanında yediğiniz pirincin bir miktarınca da bir e, kırmızı pancar, havuç, elma, kereviz ve turp. Bunları yazın arkadaşlar. Hangisi varsa o anda evde kırmızı pancar, havuç, kereviz, yeşil elma ve Pancar, ne demiştim? Bütün bunların hepsi rendelenir. Bunların tümünü bir arada tutmaya gerek yok. İkisi olsa yetiyor. E, rendelersiniz. Rendeledikten sonra mutlaka yoğurmalısınız. Ne ile? Zeytinyağı, sirke, limonla yoğurursunuz. Sonra bunun üzerine mutlaka yerli bir ceviz, yerli bir badem, yerli bir fındık, yerli bir e, kabak çekirdeği veyahut da farklı bir çerezle zenginleştirirsiniz. Ve pirincin yanına bunu koyduğunuzda arkadaşlar inanılmaz bir senfoni çıkar ortaya. Bunu yiyip de glisemik indeksi dengelenmemiş bir sofra olur mu? Olmaz. Burada kan şekeri yüksek hastalara, diyabet hastalarına bile bu şekilde yaptınız mı? İnsülin direnciyle ilgili problemli hastalarda üretici çözümü şeker hastalarında da üretir bu. İnsülin direncinde bilinmesi gereken çok önemli bir üçüncü aşama da vardır ki bu da insülinin çalışma dinamiğini biliyoruz. Yani glukozun gireceği kapılara uyarı verip glukozu içeri buyurtmak. Ama bilmediğimiz şey şu. İnsülinden bağımsız bir şekilde glukozun hücre içine girişiyle ilgili bir duyarlılığı artırmak. Yani şunu söylemek istiyorum. İnsülin direnciniz olsa da olmasa da şu yapacağınız davranış sayesinde glukozu hücre içine taşıyabiliyorsunuz. Neden? Çünkü hücre içinin kendi aktif çalışmasından kaynaklanan bir glukoz talebi başlatırsınız. Bunun ne anlama geldiğini şöyle ifade edeyim. Sizler bilirsiniz ki böyle belediyecilik sektöründe veyahut da devlet sektöründe seçimlere doğru böyle daha fazla işe alımlar olur. Bu ihtiyaç olsun olmasın zaman zaman böyle işe alımların çok olduğu dönemler yaşanır. Bu insülin salınımıyla gerçekleşiyor gibi hayal edin. Lütfen politize etmeyin konuyu. Yani bir bilginin anlaşılır hale gelmesi için söylüyorum bunu. Bir de kurumların kendi dinamikleri gereği, çalışmaları gereği ek personele ihtiyaç duydukları zaman olur. Burada dıştan herhangi bir telkin, bir istek olmaksızın kapılar açılır, ilanlar verilir ve işe alımlar gerçekleştirilir. Aslında biz diyabette de hep şu ifadeyi kullanırız ya, deriz ki e, diyabet Bir toplumdaki işsizlik kavramına benzer. Yani iş yeteneği olan birçok insanın sokakta dolaştığında oluşturduğu problem, yani taşkınlıklar, sosyal problemler neyse glukozla damara girer, kan dolaşımına dahil olur. Ancak aktif çalışma alanı hücrenin içidir. Hücrenin içine girebilmesi için de emir bekler. Kimden? Glukozdan, şey insülinden. İnsülin ona kapıyı açar, o da girer. İnsülinin gelip açması bu işe alım şeklinde planlayın deriz, düşünün deriz. Fakat burada öyle bir şey olacak ki şimdi hücre burada glukozu kendi isteyecek. Bu nasıl gerçekleşir? Hücre içindeki aktif çalışmanın seviyesini artıracaksınız. Yani mitokondriyal tüketim miktarını artıracaksınız. Oksijenizasyonu artırmış olacaksınız. İçten daha fazla glukoz yakacaksınız. Daha çok enerji üreteceksiniz. Enerji ürettiğinizde glukozu tüketmiş olduğunuz için dışarıya siz sinyal vereceksiniz. Diyeceksiniz ki glukoz neredesin, gel. İşte o sinyalde insülin olmaksızın da olmaksızın da glukoz hücre içine girebiliyor arkadaşlar. Çünkü glukozun tek hücreye giriş kapısı yok. Birkaç farklı seçenek daha var. Şimdi bunun böyle olduğunu nereden kanıtlayabilirim? Şöyle bilin arkadaşlar. Siz yemek yediniz. Yemek yedikten sonra yürüyüşe çıktınız. Yürüyüşe çıktınız. Yarım saat kırk dakika yürüdünüz. Sonra geliyorsunuz böyle pat diye böyle bir şekerinizin düştüğünü hissediyorsunuz. Oradaki insülin zaten salınmıştı yemekten sonra. E bir de siz iç talebi artırdınız. Çok daha hızlı bir yanıt oluşturuyorsunuz. İnsanların aslında hareket ederken, hareket ederken kan şekerlerinin düşüşleri insülinden bağımsız bir şekilde gerçekleştiğini bilmelisiniz. Dolayısıyla bir insanın fiziki egzersiz, antrenman, derin nefes egzersizleri, diyaframatik nefesler, bunları uyguluyor olması onun bedenen insülinin salınımını da azaltmaya doğru gidecektir. Çünkü neden? İnsülin salınımını artıran en önemli sebep kan şekerinin yüksekliğidir arkadaşlar. Beden kan şekerini yüksek gördükçe insülin, insülin, insülin diye vurur. Ama siz içten talebin oluşturduğu vakum etkisiyle glukozu kullanmaya başlarsanız şeker düşeceği için refleks insülin salınımını durdurursunuz.
Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Bu programın her bir parçasında size ait güzel bir yaşama ait deneyime dönüşmesini talep ediyorum. Ve bu mektebin her bir öğrencisinin duasını ve buradaki zaman diliminde bizlere de e, motivasyon olacak şekilde paylaşımını ve katkısını bekliyor olduğumuzu bilmenizi istiyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.